Herkese selam arkadaşlar, A yüz bir yirmi Şubat iki bin yirmi beş aktüel ürünlerini yayınladı. İndirimli ürünlerden ilk siz haberdar olmak için lütfen kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İlk sırada Kiwi seramik tabanlı ütü, yedi yüz kırk dokuz lira. beş bıçaklı manuel doğrayıcı, yüz elli dokuz lira. Arzum Okka Türk kahvesi makinesi, bin iki yüz doksan dokuz lira. Borosilikat bambu kapaklı kavanoz, yetmiş dokuz lira. Paşabahçe salata kasesi, kırk dokuz lira. Kiwi koltuk ve halı yıkama makinesi, üç bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Saklama kabı seti dörtlü, yüz yirmi dokuz lira. Fakir Rence elektrikli süpürge, iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira. İkili kapaklı cam kase, yüz otuz dokuz lira. Kiwi saç kurutma makinesi, altı yüz doksan dokuz lira. Üçlü kilitli saklama kabı, altmış beş lira. Standlı baharatlık, üç yüz yetmiş dokuz lira. Silikon servis ve mutfak gereçleri, yirmi üç lira. Paşabahçe ayaklık servis tabağı, iki yüz otuz beş lira. Saklama kabı seti üçlü, yüz dokuz lira. Philips altmış beş inç Google L E D T V, otuz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Kütahya porselen kayık tabak, kırk lira. Kulplu çay bardağı altılı, doksan dokuz lira. Bulaşık süngeri askısı, yirmi lira. Sese duyarlı ambiyans aydınlatma, iki yüz doksan dokuz lira. Kiwi buharlı temizleyici, sekiz yüz doksan dokuz lira. S Y G No Frost buzdolabı, on yedi bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Homend mutfak robotu, bin dokuz yüz doksan dokuz lira. S Y G yedi kilogram çamaşır makinesi, on bin dört yüz doksan dokuz lira. S Y G sekiz programlı bulaşık makinesi, on bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Panasonic L E D ampul, elli lira. Süper emici akıllı sünger, otuz lira. Limon sarımsak saklama kabı, yirmi lira. Beslenme kutusu, yetmiş dokuz lira. A yüz bir indirimli ürünler bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler, hoşça kalın.